Şu anda bir yere çıkıyorum. Sizleri Allah inandırsın. Olmaz böyle bir şey. Samimiyetimle söylüyorum. Beni bilen bilir. Ama bilmeyen bundan sonra da bilmek zorundadır. Çünkü neden? Bu garip noktacı. Noktanın içine nokta koyan bir insan. Gördüğünüz karşınızdaki. Bakın nerelere gidiyor. Şu alan tamamen taşla özel yapılmış. Özel örülmüş. Görüyorsunuz. Hiçbir zaman böyle bir şeyin olması kendiliğinden mümkün değil. Bak hepsi yapma kayalar. Görüyorsunuz. Ama burada en çok ilgimi çeken bir nokta var. Sizler için özel görüntülü görüntüleyeceğim. Allah'ın izniyle. Ama siz yorumları size bırakıyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz şu alan. Bak şöyle görüyorsunuz. Tamamen höbek kayalıklarmış buralar. Parmağımla şu gösterdiğim şu alanlar yığma kayalıklar. Ama biz bu projeyi ne amaçla yapıldığını çok iyi biliyoruz. Ve size farklı bir yere götüreceğim. Bakın. Şöyle kuş bakışı görün. Görüyorsunuz. Vadiyi. Ama hedef geldi. Ne görüyorsunuz? Burada şu anda ne gördünüz? Ne görüyorsunuz şu an? Bakın. Gördünüz. Özel yapma. Özel yapma bir kasa. Görüyorsunuz.
Sizler için özel çekiyorum. Görüyorsunuz. Ama şu an yanımızda bir malzeme olmadığı için açamıyoruz. Ama bir gün gelip burayı açacağız. Allah nasip ederse.